Herkese yeni bir PUBG Mobile bölümünden selamlar arkadaşlar. Erangel'dayız. Kış merkezine geldik. Oo, gelenler var. Yalnız çatıya inemeyiz. İkinci kattan başlayalım. 35 kişi maşallah. Acilinden bir silah lazım bize. Niye girmedi adamlar içeri? Gel buraya. Şunu bir çekelim. Allah, bunda da silah varmış. Şu silahı bir değiştirmem lazım abi. Bunun şarjörünü değiştirene kadar oyunda oyuncu kalmıyor. Buradan bir silah bulabilir miyiz? Çok güzel. Thompson. Devam edelim. Aa dur, kalan mermileri de alayım. Allah. Oy, kalan mermiler hayatımızı kurtardı resmen. Şu üstten oynayalım artık. Şu bizonu alayım M249 yerine. İlerleyelim. Abi ön taraftan birileri yürüyor. Şuraya bir çıkayım. Aha, beleşkil. Gel buraya. Şuradan da bir ağrı kesici, sargı margı bir şeyler döneyim. Buraya yine geldiler arkadaşlar. Şunlara bir bakayım ne yapıyor, neyi paylaşamıyorlar. Gel buraya. Bekleyin dedik ya. Bir ağrı kesici, sargı, enerji dönüyorduk. Neyse yukarıya çıkalım, sol tarafa oynayalım. Abi şu taraftan bayağı bir silah sesi geldiği için. Bak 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 bak. Daha dün dedim ha. Dün dedim bak buradan vuruyorum bak dikkat edin diye. İlerleyelim. Yine aynı taktik bak, oraya bir molotof çekeceğim. Yalnız şu direkten çekilmiyor. Dün de aynı şeyi yaşamıştık. Şuradan bir gönderebilirsem. Adam kalmadı ki orada. Aa, biri daha gidiyor. Lan bayıldı adam. Ciddi ciddi halen orada bekliyor musun sen? Al şunu. Red Zone da düştü. Bir bakıma adam biraz bahtsız. Dışarı çıksa Red Zone'dan ölecekti belki. Biri daha var. Ha, bot galiba. Yine temkinli oynayalım. Şöyle açı alarak gitmek istiyorum. Nereye gitti bu kardeş? Gördüm burada. Şunu da alalım. İlerleyelim. İleriden silah sesi geliyor. Oraya gitmemiz lazım. Ses. Ulan siz var ya. Alan sonuna kadar bekleyecek. Loot'u alıp gidecek herhalde. Binanın içinde. Ulan atladı aşağıya. Binanın içinde yatacak akşama kadar. Gelmesen var ya çıkmazdı o adam. Bak karşı binaya geçti bu sefer. Ne alaka ya? Sürekli bina mı değiştireceğiz biz? Aha. Devam et sen böyle. Şu Bakü Kerkük boru hattıyla bir etrafı gezelim. Bu taraflardan da silah sesi gelmişti arkadaşlar. Ona göre oynayalım. Gördüm adam bu arada. Lan dur dur dur. Ay. Buraya bakıyor. Sesimi duydu herhalde. Neyse. Aha, amcaoğlusu da geldi. Ne abi sen ne yapacaksın? Bir bomba çekeyim ben kardeşine. Yok dur. Tamam sana çekeyim. Lan bu sıkan kim? 3 değil miydik toplamda? 4. ne ara girdi haritaya? Kaçma kaçma. O molotofu yemedin ama bu EMP'yi yersin. Abi uzaktan deniyor.
Bunu görmedim ha, ne ara geldi. Karşıda mı? Buradan bir şey geçti. Helal olsun lan, kilini çektirdi ne güzel. Aynen orada adam. Şu enerjiyi fullleyelim. Arkadaşımız biraz sabırsız, tekli tekli atıp duruyor. Bir daha bak. Yaparsın sen onu, hadi bak. Hadi dostum. Lan. Abi bu hiç doğal değil. Bak bu şekilde bir vuruş yok. UMP ile sıkıyorsun sen ya. Nasıl düştüm ben? Her neyse oraya tekrar gideceğiz arkadaşlar. Drop'u da çağırmışlar. Ben size onu yar etmem. O intikamı alacağım bir şekilde. Şuradan bir ilerleyelim hızlıca. Abi şu boru hatlarından üstte direkt oynayabiliriz. Lan fazla gittim. Allah gördü beni. Gerçi görmemesine de şaşırırım yani. O şekilde vuran adam <laughs> görür yani bir şekilde. Bir daha baksana. Biri aşağı indi. Etrafımı saracak. Uy, HS gitti. Gel buraya. Bak bak bak. Gel şunu HS'yi böyle. Ne oldu? Tırt. Sıra sende. Sen de gel. Oo, uçuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Bu biraz akıllı. Bunda biraz beyin var. Diğeri gibi değil. Gel abi. Ha böyle alırım işte. Bak her şeyi toplamış, uyanığa bak. MG Groza intikam ekibi. Her neyse devam edelim. Bölgeye biri daha girdi arkadaşlar. Abi şuralardan geliyor da ses. Bot galiba. Şunun da kilini çekelim. Bot bot aynen. Çok değişik hareketleri vardı zaten. Şunun neyi var? M4. M4'ü alayım. Sprey için lazım. Aracımıza binelim artık, çıkalım buradan arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlardan beğeni ve abonelik rica ediyorum. Ücretsiz olarak bize destek verebilirsiniz. Önümüze drop düşüyor. Oy, adam da var galiba. Biri sıktı bana mı? Galiba bana değil. Şunun tepesinde bir durayım polis merkezini. Drop da ön tarafımızda bir yere düşüyordu zaten. Abi şuradan bir bakalım. Şunu 3'e çekeyim. Biri ön taraftan sıkıyor bak. Dipte mi lan? Çok yakın geldi bak susturuculu. Aha diğerini gördüm. Bunu bir çekelim hemen. Hiç abi kaldırmasın. Direkt yerden alacağım. Bak bu susturucuyla sıkan ağaçlardan göremiyorum da ön tarafımızda bir yerde. Aha baygın. Hadi. Mesafe çok uzun. Galiba kaybettim. Neyse. Yok abi yok, onu kaldıracak oradan. Biri daha geldi. Galiba bunların takım arkadaşı loot yapmaya geldi. Abi keşke çekebilseydim onu yerden ya. Şimdi kalkarlarsa bizim için sıkıntı oluşturacak. Neyse bir bakayım böyle ucundan ucundan alabilir miyim? Hadi ama.
Aha. Geriye doğru gidiyor. Tamam. Diğerine aşağıdan oynayacağız arkadaşlar. Ağaçlardan göremiyorum yalnız. Şu alt katlardan, pencereden belki görürüz. Ağaçları adamlar milimetrik ayarlamış resmen. Aha, galiba gördüm. Abi yatıyor mu cidden orada ya? Dur şu lazeri de alayım. Lazım, lazeri daha çok seviyorum holodan. Aracımıza atlayalım. Lan yanlışlıkla hançeri kaldırdım. Drop'a doğru gidelim. Drop'u unuttuk ya. Abi drop'un önünde eşyalar var. Çözmüşler drop'u. Ne kalmış? Bize FAMAS kalmış. Gerek yok. Silahlarımız güzel. Şu ön tarafa doğru bir bakayım. Adamları açıkta yakalarsam onlara doğru oynamaya çalışacağım. Ama çıkarken gördüler beni. O yüzden açı vermeden gitmeye çalışacağım şu eğimden. Abi sıkıntı. Lan benim gördü. İn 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 aşağı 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 aşağı. Görmüş, fark etmiş. Oo, burada da bir drop var. Neyse orada duramam, açık. Şu vurduğumuz adamların lootuna bir bakayım. Mermilerimizi tazeleyelim. Yandaki tokilerden oraya oynayacağız. Toki'nin çatısından orayı görebiliriz belki. Şuraya park edelim aracımızı. Biraz da buradan oynayalım. Bunlardan biri karşıya kaçtı arkadaşlar buggy ile. Biri de sol tarafından öbür tarafa doğru geçti. Ne yapmaya çalışıyorlar anlamadım. Adam gördüm. Abi ben orayı boş bırakmıştım yani, kimse yoktu orada. Ne yapmaya çalışıyor lan bunlar? Neyse ben buradan çıkayım. Bir tuzak kokusu aldım. Bayağı bir geniş döndük arkadaşlar. Şu ön tepeye oynamak istiyorum. Oradan o adamlar belki görebiliriz artık. Onları almak istiyorum lan. Ağacın arkasında adam var. Ay. Son anda fark ettim. Şöyle bir yaklaşayım. Oo, o da yaklaşıyor. Molotof yer misin? Al şunu. Sanırım açısı kapandı. Ona buradan oynayalım. Abi içeri girdi. Ay. Abi orada yatılmaz ki. Bu bayıldı. Hemen sağlığımızı yenileyelim. Alan dışındayız. Direkt alan içinden güzel bir konum alalım. Oradan devam edelim. Allah, keskin dönüyor. Normal silahla vurdum. Keskin kaldı değil mi? Artık şurada bineği bırakalım. Abi bu taraflardan geldi silah sesi. Bir bakayım diyeceğim de eğimli ve açık arazi biraz sıkıntı. Oraya açıyı kapatayım abi. Abi hiçbirini göremiyorum. Bayağı bir temkinli oynuyorlar. Aha. Birini baydılar. Güzel. Hep onlar mı pusacak? Biraz da ben pusayım. Abi adam gördüm galiba. Aynen. Sana bir... Oy, bayağı yaklaşıyor lan. İşte gelme gelme. Araya alacaklar beni.
Al abi molotof ye. Bayağı var yalnız molotof. Şuraya da atarım. Oraya mı geçtin? Orayı red zone'a çevireceğim. Ne varsa abi. İlla bir tanesine düşeceksin. Düş abi. Tam diğerine düş. Lan. Abi canını hiç almıyor mu o bombalar? Hadi ama. Son bomba. Son şans. Bunu tutması <laughs> lazım. Oy çok güzel. Aa. Diğerleri öldü mü? En son 4 kişiydi. Biri bayıldı. Yani toplam 2 kişi kalmış oluyor benim dışımda. Neyse heykelimizi dikelim, hasarımıza bakalım. 20 kill 2890 hasarla birinci olduk arkadaşlar. Ücretsiz olarak beğeni ve abonelik atarak bize destek verebilirsiniz motivasyon amaçlı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler.